Araç kiralarken boş bir senet imzalamamaya özen göstermeliyiz. Çünkü bazı araç kiralama firmaları, özellikle kurumsal olmayan ve merdiven altı dediğimiz araç kiralama firmaları size araç kiralarken bir sözleşme imzalatıyor. Bu sözleşmenin altına iliştirilmiş boş bir senet oluyor. Siz bu sözleşmeyi imzalarken altında senet olduğunu fark etmiyorsunuz ve sözleşmeyi imzaladığınızı düşünerek boş senede imza atıyorsunuz. Bu firmaların bu şekilde size boş senet imzalatmasının nedeni, bu firmalar genellikle araçlarına kasko yaptırmaz. Siz eğer kusurlu olarak bir kaza yaptığınızda aracın zararını sizden çıkarmaya çalışırlar. Bu senedi doldurarak sizin hakkınızda icra takibi başlatırlar. Evet, bu senet olduğu için tahsil kabiliyeti yüksektir ve buna karşı itirazlarınız sınırlıdır. Bu nedenlerle eğer araç kiralıyorsanız imzaladığınız sözleşmeye bakınız ve altında boş bir senet varsa bunu imzalamayınız. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi günler.